Abdülkadir, şu kolunu bana ver. Kolunu tamam. Uzat kolunu. Şurada var mı ağrın? Tamam. Şu kolunda var mı? He? Var mı şu kolunda? Şuralarında var mı? Tamam. Bir boynunu taksana. Boynunu tak. İsmi ne? İsmi ne? Abdülkadir. Abdülkadir. Neren ağrı? Bana söyle. Ayaklarında var mı? Tamam. Var mı? Kapat, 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 kapat. Tam buranın var. Şey. Tamam. Sıkıntı yok, kapat. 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 Yok, kafanda bir şey yok Abdülkadir. Kafan temiz.
Hadi. O kaza yaptı da abi ya. Şunu ambulans geldi, direkt götürdü. Motor takla attı.
Takla atmadı, arka vurdu.
Dur sen boş ver. Bu kaza yaptı değil mi? Sen numaranı ver bana.
Tamam, buraları soyulmuş. Var mı ayağında? Ayak. Yarı emniyetine. Şöyle. Yani tamam. Bu tekerim burada, bu tekerim burada.
Ben biraz daha sola attım kendimi. Ondan sonra sola doğru uçurdum.
Tamam, o çıkmış, onu oturtacağım şimdi. Tamam. Tamam.
Attı kendini. Gel. Sanki çukurdan kaçar gibi yaptı.
Çıkınca kırka sallandı. Ben zaten orada salladım. Açık mesafem vardı.
Şey oldu. Hafif şeritteydi.
Ha, ben şimdi
sonra hafif sola doğru yanaşınca.
Ben şimdi hani ona göre ayarlamışım ya, buradan geçeceğim böyle. Biraz daha gelince.
Sol şerit dolu, dolu muydu?
Boştu, ben geçiyordum zaten.
Sollama yapıyordum.
Sollamaya çıkacaktım zaten.
Tamam.
Arkasını yani birden çıkınca buraya kırka da sallandı.
Ben görmedim. Bir tane seni solladı oradan, sen de bu yoldan.
Nereden vurdu?
Eğer yukarıda kalmasa olurdu.
Geç dayı geç, ambulans gelir geç.